Yapacağım sonra ne yapacağız biliyor musunuz?
Cips.
Evet. Şimdi bunu bu şekilde akması lazım böyle böyle. Yoksa olmaz.
Ben de yapacağım. Bana.
Arkadaşlar şimdi Emir Bulut'la oynadığı için biz Asaf'la cips yapacağız.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım süper olacak.
<laughs> Bakalım.
<laughs>
<laughs>
Yendim
Isırdı.
Isırma.
bunu.
Yendin mi? Hadi o zaman gel katıl bize. Vay, toplar havada uçuşuyor.
Evet çünkü yendim.
Evet, sıra Asaf'ta. Evet, bir parçası.
Bir atlayalım vereyim istersen.
Aa!
Gözüme vuruyor bir de.
Arkadaşlar. Ya yapıyorsun bana. Ya bana.
Oh.
Ah.
Canı çıktı çocuğun Emir. Bulut yardıma gelir mi?
Sen kimsin bana öyle bana? Evet.
Düşmana vuruyorsunuz be.
Bitti.
Şimdi sıra bende. Isırdım onu. Şimdi sıra bende. Seni de ısıracağım çocuk. Al seni de ısırdım. Hadi bakalım. Al. Beni düşürmeye çalışıyor.
Toprağı topuğunu
Aa! Dişin acır dişin. Sabah vurdu.
Ama çok tatlı görünüyor, şuna bak.
Hatta özür diliyorum.
Evet.
Bana konuşma şart. Gelme gelme, biz seni istemiyoruz. Sen hemen ağlıyorsun. İstiyor muyuz biz bunu?
Arkadaşlar böyle olması gerekiyor. O yüzden süzgeçten geçirdik, ince elekten hatta.
Evet, Asaf istemiyormuş. Asaf geliyor, kaç geliyor.
Ki böyle hamur kıvamını alsın diye.
Geliyor, kıskanç geliyor Asaf.
Şimdi bunları
Yapacağım. Ben
Asaf git.
poşete koyacağız ve
bunu daha iyi.
Asaf sana vuracak galiba.
devam. Hadi gelin.
Aa.
Ya,
Oturun herkes sandalyesine.
ben masaya. Ben masaya.
Masanın üzerine çıkmayın. Şimdi masanın üzerine çıkmamanız gerekiyor çünkü.
Neden? Oturuyorum.
Peki.
Ben de.
Peki.
Çok sözlüler.
Onun içine ne koyacağız?
Peki. Onların içine koymayacağız.
Ne koyacağız?
Şimdi böyle. Size birazcık birazcık koyayım ben. Bekleyin beni bir dakika.
Şşt. Şşt.
Hayır hayır hayır.
Hayır.
Şöyle.
Hayır. Hayır.
Asaf şey düşer.
Hayır.
Hayır hayır.
Hayır. Hayır.
Düşersiniz arkaya. Dikkat edin.
Ne?
Bir.
Geliyorum şimdi.
Sakin olun, sakin. Saklanmayın, bilmiyor yaptığınızı, bilmiyor. Oturun anlamasın. Masaya tekrar oturun ki anlamasın.
Bunlar gitmiş. Ortalık bana kaldı demektir. Şimdi böyle yapacağız.
Anne uslu uslu durdular.
Bence de, ben de öyle tahmin ettim zaten.
Ben benim yerim dururlar.
Şimdi bakın, bunu kim alacak? Oldu mu? Oldu.
Ben alacağım.
Emir bunu böyle. Asaf sen biraz ileri git o zaman. Şu tarafa git. Ben şunu alayım.
Oy.
Ufak sık.
Tamam. Yaparım.
Oho ho ho. Evet. <laughs> Ufak ufak sıktık ve olmadı. Bekle. Ay yine gidiyor galiba.
Çünkü çok yukarıdan yapıyorsun.
Yukarıdayla ne alakası var aşkım ya?
Şey.
Bak daha açılıyor gitgide. Bak ne oldu?
Oho.
Aşağı. <laughs>
Biz bunu kaşık kaşık koyalım. Sonra bardakla böyle yapacaksınız.
Ne?
Zaten bu poşet ince ama.
Ama böyle olmuyordu. Ah ah düştü.
Anne bak. Anne yaptı.
Boş ver ya
Hijyen sağlığımıza önem verelim lütfen.
Anne kahveye gittiler.
Eldiven mi takalım? Ya ne yapacağım burada?
Elleriniz temiz mi hanımefendi?
Hı.
Biz kahve yapayım sana.
Çiğ köfte mi yapıyor anne ya?
O kahve o kahve değil.
Böyle olacak arkadaşlar.
Ben o zaman yiyorum. Bak bak.
Yaptı. <laughs> Siz de poşet gazabına uğrarsanız ha?
Dur ya.
Bak ye bak.
<laughs>
Neyse öyle şeyler olur.
Annem gibi.
Olur, olur. O kadarcık nazarım olsun.
<laughs> Anne en azından video doğal haliyle koyuyoruz.
Uçtu.
İnsanları kandırmıyoruz.
Yani.
Hiçbir sıkıntı yokmuş gibi.
Uçtu uçtu kuş uçtu.
Gitti.
Evet çok şükür ondan yana sıkıntımız yok.
Gitti gitti.
Götürüyoruz.
Patates olmuş mu?
Beğendiniz mi?
Ama ben birazcık.
Slime'dan fırsat yok. Birazcık mı?
Ben istiyor.
Bakayım. Evet hadi ye bakalım.
Ben istiyor.
Çek çek onları. Sana kamera arkasını alsın.
Anne hiçbir şey olmamış gibi devam et.
Anneme, anneme,
Mantıklı.
Şimdi bardağa yapışıyormuş. Sık Emir.
Yavaş sakin.
Aferin. <laughs> Anne.
Ya yaptı mı?
Emir yaptı.
Hani?
<laughs> Anne gidiyorum ben.
Gitme annem benim, bulacağım ya.
Ben de kamerayı sallarım.
Peki böyle yemek isteyen var mı?
Ben de kamerayı sallarım.
Ne?
Buraları hızlandırırsın sen.
Yo.
<laughs>
Ne yapacağım?
Oğlum çok kahve kahve dedik. Bir de ister istemez zaten müzik koymak lazım.
Asaf anne ne yapıyor?
Ben.
Yok koymayacağım.
Dur oğlum.
Buraya da koyacağım.
Nasıl?
Bedür çok küçük kestin Naz. Çekmiyor muydu falan?
Çekme kızım.